Evet, burası da Avusturya'da Türk Market. Göründüğü gibi. Evet, çekim yapıyorum ama dikkat ediyorum seni çekmemeye. Çünkü bazıları çekim yapılmayı istemiyor. O yüzden ben de dikkatli çekim yapıyorum. Göründüğü gibi her şey var. Yok yok. Yeter ki para olsun. Paradan haber. Evet, burada işte fiyatlar görün diye onları da çekiyorum. Bakın.
Bayram geliyor, bunlar pahalı. Sen kadar da çalıştım benim gibi. Biz de ne yapıyoruz? Kampanya yapıyoruz.
Burada tavuklar var indirimde.
on euro şeyi altı euroya, beş euroya satıyorlar. Bizimkiler de üstüne üstüne koyuyorlar.
İnce ince tamam mı?
Ali abi boş musun?
Heyecanlı.
Kıyas kıyaslama yapabilmek için fiyatlar böyle. Merhaba.
Merhaba.
Ha evet, YouTube çekiyorum.
YouTube'dan
Aha.
Ali abi Şenol haşlamalı et istedi.
Nasılsın? Nerelisin abi sen?
Konya.
Şöyle
Çekeyim mi seni de?
Çek.
Evet.
Buyur abla.
YouTube'da yayınlanırsın.
Hangi hangi nere, ne, nasıl?
Ee, Ömür denen bu yolda Ayşe.
Ömür.
Ömür denen bu yolda Ayşe.
Ömür denen bu yolda Ayşe.
Evet. Konya'nın neresindensin?
Aa. Kolu.
Ha, Konyalı arkadaşlarım da var. Selam gönder. Bak onlar seni.
Aleykümselam. Nerede kalıyorsunuz?
Ben şimdi buradayım. Viyana'da misafir geldim.
Misafir geldi.
Ha, haftaya gideceğim.
Herkese selam söyle.
Evet.
Herkese selam.
Kaç yıldır buradasın?
otuz beş yıl.
Nasıl yani mücadelen nasıl geçti? Nasıl neler yaptın?
Valla şu anda iki üç senedir emekliyim. Çalıştık işte, karşılığını aldık. Burada yaşıyoruz.
Aldın şimdi.
Ee, oturuyoruz işte, senede üç dört ay memlekete gidip orada kalıyoruz.
Sonra buraya geliyorsun.
Sonra buraya geliriz. Burası bizim şeyimiz yani.
Evet. Evet, Türkler çoğunlukta gördüm.
Evet.
Oo evet. Sana teşekkür ederim abi. Bunu da yayınlayacağım.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler. İyi yayınlar.
Hadi hayırlı günlerin olsun.
Hadi güle güle, hayırlı işler.